Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ayvalık'ta tatile çıktık. Şu anda havuzdayız. Tatilimizin ikinci günü. Bu arada herkesin buradan bayramını kutluyorum. Şu anda hazırlanıyoruz.
Hangi koydayız?
Ayvalık'tayız.
Ayvalık'ta hangi koyda? Badavut.
Badavut'tayız. Birazdan yüzeceğiz. Şnorkelle falan bir şeyler bakacağız.
Şu an ne yapıyoruz?
Şu anda kolluk şişirme, annemin kolluk şişirmesini bekliyorum. Kolumun şişirmesini ben de o arada kazıyorum.
Sen orada ne yapacaksın?
Kazıyorum böyle.
Bence kolluk şişirmeye sen de yardım et.
Bir saniye, sert bir şey var. Ağzına vur ha.
Etrafı biraz göstermek ister misin?
Kameraman hemen göstersin.
Sen göstermek ister misin?
Kameramancım, sen kameramansın, işin bu.
Peki, ben göstereyim bakayım.
Tamam, sen ayakkabılarını giy, Yekta, tamam. Senden başka kimse yok. Ben halledeceğim. Terliklerini giy Yekta.
Arkadaşlar, şu anda ayak kadar yer
Gel mama yiyelim oğlum. Orada yiyelim.
Geliyorum, geliyorum beraber, beraber.
Tamam oğlum, tamam, orada yap.
Sürpriz bir şey demeye geldim. Sizlerle birlikte kendimi kuma gömeceğim. Arkadaşlar, kumdan uzun süre çıkmamaya çalışacağım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle birazcık yüzeceğiz. Sonra ben ayak kadar yer kazdım biraz. Su şu anda ayağımıza kadar, dalgalar da geliyor. Kameraman hemen ayağımıza gelen suları göstersin. Kameraman, yeri gösterir misin? Ayağımıza kadar geliyor. Evet arkadaşlar, devamı gelecek. Biz bir hazırlanalım şöyle. Birazcık suya alışalım. Arkadaşlar, siz de suya zor alışıyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin. Devamı gelecek. Sen oradan tuşa bas.